Her 10 Kasım sabahı bir hüzün iner sınıfa. Ama bilirim atam, sen varsın her satırda, tahtada adın yazılı, kalbimizde izlerin. Biz senin çocukların, hep senin izindeyiz. Sonsuz olsun adın atam, ışığınla yürüyoruz. Gözlerimizde umut var, seninle büyüyoruz. Sonsuz olsun adın atam, yüreğimizde sevdan var. Her 10 Kasım geldiğinde yeniden anıyoruz. Bayrağımız dalgalanır, rüzgar bile selam durur. Her çocuk bir çiçek gibi seninle gurur duyar. Bize çalışmayı, dürüst olmayı sen öğrettin atam. Ülkemizin yolunda hep seninle olacağım. Sonsuz olsun adın atam, ışığınla yürüyoruz. Gözlerimizde umut var, seninle büyüyoruz. Sonsuz olsun adın atam, yüreğimizde sevdan var. Her 10 Kasım geldiğinde yeniden anıyoruz. Gökyüzünde parlayan bir yıldız gibi sensin. Her kalpte bir söz var. Unutmadık, unutmayız. Sonsuz olsun adın atam, ışığınla yürüyoruz. Biz senin çocukların, daima seni seviyoruz. Sonsuz olsun adın atam.